Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda ben yokum. Bugünkü videoda seçimlerimiz ve onların yaratılma aşamasında neler yaşadığımıza dair aslında bize belki de kapı açacak, alan açacak olan bu tatlış, benim kendimce doğayla, toprakla bir şekilde bütünleşmeme yardımcı olan hobi bahçem üzerinden bir örnek vermek istiyorum. Buradaki her şey benim tarafımdan ekildi. Bazıları fide olarak alınmıştı. Ama buradaki taze fasulyelerimiz mesela benim tarafımdan tohum olur, tohumken ekildiler. Bakın şuradakiler henüz çok küçükler. Ama ve lakin ilerledikçe daha hızlı büyüyenleri mevcut. Hatta şu taraftakiler, en kıyıdakilerden bahsediyorum. Onlar da fasulye ve mısır var orada da. Onlar henüz orada bebek olanlar bile var. Bunların hepsini aynı gün, aynı derinliğe, aynı eller ekti. Burada da mesela taze soğanlarım var. Bazıları çıkmışken mesela şuradaki kısımdakiler henüz baş vermediler, kendilerini göstermiş değiller. Peki bu bize ne anlatıyor? Hepimiz hayatımızda zaman zaman seçimler yapıyoruz. Bir şeyleri talep ediyoruz. Hak'tan, evrenden, her ne olarak adlandırıyorsanız onu. Burada da lahanalarım var. Ve bazıları hemen gerçekleşirken bazılarının gerçekleşmesi için zamana ihtiyacımız oluyor. Beklemek gerekiyor. Çünkü her şeyin bir vakti ve vadesi var. Talep ettiğiniz, seçtiğiniz şeylerin yaratılması için kaç kişinin evreninde düzenleme yapılması gerekiyor acaba? Peki, şimdi bahçe tabii büyüdü. Hemen hemen her şey çıkmış durumda. Ben bunları ekip birkaçı çıktıktan sonra aa bak gördün mü diğerleri çıkmadı, görüyor musun lanet olsun. Bunları sökeyim de yenilerini ekeyim deseydim. Evet, anlatabiliyor muyum? Bazen bazı şeyleri, niyet tohumlarını kalbimize ektiğimizde, onu Yaradan'la paylaştığımızda onun olgunlaşması için zamana ihtiyacı olabilir. Hafif geliyor mu size de? Bana çok hafif geliyor. Özellikle de toprakla uğraştığınızda aynı anda, aynı elden, aynı derinlikte, aynı toprağa, aynı gübre kullanılarak, kullanılarak eken, ekilen şeylerin aynı dönemde ve aynı şekilde ürün vermediğini, hasat vermediğini görüyor olmak da aslında bizim kendi hayatlarımızda yaptığımız seçimler için de aynı şeyin geçerli olduğunu gösteriyor. Ama ve lakin ben biliyorum ki o toprağa ektiğim, sevgimi katarak, niyetlerimi koyarak ektiğim her bir tohum can bulacak ve ona verdiğim ilgiyi, sevgiyi, şefkati, alakayı ve inancı bir şekilde benim gerçekliğimde yaratacak, beni besleyecek. Hem ruhumu hem bedenimi. Bundan çok eminim. Bundan çok emin olduğumdan dolayı da ne oluyor?
Onlar yaratılıyor bir şekilde. Peki söküp atsam ne olur? Bak gördün mü bunlar çıkmadı. Lanet olsun. İşte biz seçimlerimizi yaptıktan sonra bir şeyler bizim tahmin ettiğimiz zamanda olmadığında gördün mü bak olmadı. Ya benim isteklerim niye hiç gerçekleşmiyor diyerek aslında evrenin, enerjinin, Yaradan'ın işine karışmış oluyor olabilir miyiz? Ona inanmıyor. Onun gerçekten bunu bizim gerçekliğimizde yaratacağına inanmıyor olduğumuzdan dolayı aslında bizim için ayarlanan tüm düzenlenen o düzenlemelerin bizim tarafımızdan tekrar iptal edildiğini fark edebilmemiz için neler mümkün? Bazen bir şeylerin gerçekliğimizde yaratılabilmesi için ona zaman tanımamız gerektiğini alıp kabul edebilmemiz için neler mümkün? Bugün bu aktı bana. Bahçeme gelip ne olduğunu gördüğümü görmek istediğimde sizlerle de paylaşayım istedim. Umarım bir şeyleri seçtiğinizde neden olmuyor, niye olmuyor diye hemen sabırsızca orada sizin için yaratılmakta olanı iptal etmektense sabredip onun ne zamanın hayırlı olduğunu bildiğine güvenip emekle, sevgiyle ve tabii ki kalpten gelen bir inançla seçimleriniz, talepleriniz ve arzularınız konusunda ısrarcı olmaya devam edersiniz. Hepinizi seviyorum. Umarım doğayla bütünleşebileceğiniz bir realiteniz olur. Hayatın tümü size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Sevgiyle kalın.